Şu geldiğimiz yere kadar bakalım anlattığımız başlıklarla ilgili nasıl sorular çıkıyormuş. Çok şeyden bahsettik. Çok fazla konu vardı. Acaba çıkan sorular nasıl? Efendim birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi gelir vergisinin kapsamında değildir diye genel bir soru. Oldukça da kolay bir soru. Efendim gelir vergisi kanunu kapsamında kabul edilen kazanç unsurlarından ticari kazanç vardı. Ücret vardı. Zirai kazanç vardı. Serbest meslek kazancı vardı. Peki miras?
Yoktu.
Yok.
Yok hocam.
Miras hangi verginin kapsamında hocam?
Veraset İntikal.
Veraset ve intikal vergisi. Güzel. Peki Fatma ikinci soruyu yapıver bize. Ben soruyu okuyayım. Gelir vergisi kanununa göre dar mükellef gerçek kişiler hangi gelir için vergi öderler?
Yalnızca Türkiye'de elde etti.
Elde ettikleri kazanç ve iratlar için, doğru mu?
Evet. Evet.
Yani C seçeneği doğrudur diyorsun.
Evet hocam.
Aksine iddia eden var mı?
Yok.
Yok. Peki üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru için Pervin bize yardımcı olur.
Ne?
Soruyu okuyorum, sen cevaplayacaksın Pervin.
Tamam hocam.
Gelir vergisi kanununa göre aşağıdakilerden hangisi gelir vergisi mükelleflerinden değildir?
Edirne mi hocam?
Neden? Türkiye'de gelir elde eden yabancı uyruklular vergi ödemiyor mu?
Komandit şirket. E dedim ben. Edirne.
Ha pardon. Tamam. Kızma.
Kızmadım hocam.
Türkiye'de gelir elde eden esamlı komandit şirketler. Hocam bak nasıl şirket? Sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket.
Komand.
Bu Kurumlar Vergisi Kanunu madde 1'e göre kurumlar vergisi mükellefidir.
Kişiler olduğu için
Ama diğer seçenekleri de bir toparlayalım. Medeni hakları kullanma ehliyetine sahip olanlar. Vergi mükellefi olmak için fiil ehliyeti mi gerekiyordu, hak ehliyeti mi gerekiyordu?
hak hocam.
Hak. Medeni hakları kullanma ehliyeti zaten hak ehliyeti demektir. Öyleyse bunlar vergi öder. Küçük ve kısıtlılar. Fiil ehliyetine sahip olmamıza gerek yok demiştik. Küçük ve kısıtlıların vergisel yükümlülüğü vardır ve bu işi onlar adına atanan temsilcileri yapar dedik. Türkiye'de gelir elde eden gerçek kişiler tam olarak zaten tanım budur. Türkiye'de gelir elde eden yabancı uyruklular da dar mükellef olarak veya tam mükellef olarak gelir vergisi mükellefi olabilirler. Peki hocam dördüncü soru. Sınav sorusuymuş yine farkındaysan. Buradan soru çıkıyor demiştik. Aşağıdakilerden hangisinde tahsil esası geçerli değildir der.
Ticari kazançlar.
Bursa hocam.
Avukatlık tahsil miydi?
Evet.
Ücret tahsildi. Gelirin elde etmesi. Noterlik kazancı serbest meslek erbabı değil mi bu?
Evet.
Bu da tahsil. Efendim mali müşavir. Bu da serbest meslek erbabı. Elde edilen kazanç yine tahsil esasıyla elde edilmiş oluyor. Ama ne dedik? Ticari ve zirai de ne var?
Tahakkuk.
Tahakkuk esası var. Doğru yanıt B. Efendim ticari kazançlarla ilgili soru var. Soru 1. Bu soruyu bana Yasin söyler ya. Yasin oradasın değil mi dostum?
Buradayım hocam.
Kaçın kaçın hoca soru soruyor.
Adana değil mi hocam?
İndirilebilir.
Ha, o indirilemez, pardon.
Dikkat. Soru köküne dikkat. Teşebbüs sahibinin işletmeye koyduğu sermaye için yürütülen ve ödenen faizler inmez hocam. Teşebbüs sahibinin eşine çocuklarına ödenen aylıklar inemez dedik. Hatta küçük çocuklarına diye belirttik. Çocuk değil, küçük çocuk daha doğru ifadedir.
Aynen. Küçük çocuk olması gerekmiyor mu?
Efendim?
Küçük çocuk olması gerekmiyor mu?
Evet ama sahibinin, eşinin çocuklarına, eşine mesela bu vardı. Bunda değişiklik yoktu. Buradaki ifadede ufak bir sorunumuz var, kabul.
Hı hı.
Soruyu bozuyor ama ona bakalım. Para cezaları düşemez.
İndirilebilir.
Ticari kazancın elde edilmesi ve idamesi için yapılan giderler. Hangi giderler bunlar? Genel giderler. Bunlar inebilir. Her türlü para vergi cezası da inemez demiştik. Küçük çocuk ifadesi de soru daha doğru olacaktır. Efendim soru 2. Aynil ne diyorsun?
Bakıyorum hocam. Zirai kazanç mı? Hayır, pardon.
Zirai diyor.
Ticari.
İdari yargı hakimlik sınav sorusu. Demiştik ki satın alınan arazinin veya trampa yoluyla iktisap edilenlerin, ki burada miras payıyla geçenler hariç deriz.
Evet.
Efendim bunların parsellenerek 5 yıl içerisinde satılmasından elde edilen kazanç ticari kazançtı.
Evet.
Geldim soru 3'e. Soru 3'ü bana Aysel yapar. Aysel.
Hocam Edirne ödünç para verme işi yapanlar.
Ha, değil mi? Bunlar factoring, leasing demiştik değil mi?
Basit usulde vergilendirilemez.
Bunlar ne yapamıyordu? Basit usulde çalışamıyordu. Teşekkür ederim.
Hocam diğer adı var mıydı bunun?
Evet, ikrazat.
Heh, tamam.
Ah, bitmiş. Zirai kazanca yeni geliyorum. Öyleyse döndüm hemen zirai kazanç başlığıma.
Evet arkadaşlar, zirai kazanç dedik. Kazançtan anlamam gerekenin ne olduğunu artık iyi biliyorsun. Tekrar o noktaya geri dönmüyorum. Ve kanun, yani gelir vergisi kanunu zirai kazancı bana şöyle tanımlıyor. Zirai faaliyetten doğan kazançlardır diyor. Ayrıca zirai faaliyeti de açık açık tanımlıyor. Gördüğün gibi kocaman bir tanım bu. Ben bu tanımı kolaylaştırıyorum. Şöyle diyorum. Her türlü ekim, dikim, bakım, yetiştirme, üretme, ıslah yoluyla ya da doğrudan doğadan istifade etmek suretiyle nebat, orman, hayvan avlanması, toplanması, bunların hepsi zirai faaliyettir. Sana aşağıdakilerden hangisi zirai faaliyettir diye bir soru gelmez tabii ki. Ama özel olarak zirai kazanç kabul edilen faaliyetler gelir. Hocam bir, aşım yaptırmak amacıyla erkek damızlık beslenmesi. Aşım yaptırmak yoluyla damızlık hayvan beslenmesi. Bu daha çok böyle özel hayvanlarda olur. Yani mesela köyde daha çok bu boğayla olur. İşte inek, sağlıklı bir et nesli, süt verimi için yapılabilir. Ya da atlar için de çok kullanılır. Özellikle atlarda daha fazladır aşım yaptırmak. Yani kısaca sağlıklı bir nesil elde etmek için o erkek hayvanın üremesi sağlanır. Ve bu doğal yolla olmak zorunda değildir. Aşım yaptırmaktan kasıt budur. Böylelikle arkadaşlar bunun karşılığında alınan paralar, para olmasa da maddi olarak tanımlanabilen menfaatler, bunların hepsi zirai kazanç olarak kabul edilir. Çiftçiye ait her türlü zirai makine ve aletlerin başka çiftçinin üretim işlerinde çalıştırılması karşılığında alınan bedeller. Bunlar da özel olarak zirai faaliyet elde edilen kazanç da zirai kazanç sayılır. Hocam lütfen buraya dikkat et. Burası önemli. Sana soru hangisi zirai faaliyettirden ziyade hangisi zirai faaliyet değildir şeklinde gelir. Ve eğer yetiştirilen ürün açılan dükkana girerse faaliyet ticari ve elde edilen kazanç da ticari kazanç olacaktır. Yani tanımlıyorum. Ben hocam tarladan ürünü sattım. Faaliyet zirai, elde ettiğim kazanç zirai. Peki hocam ben tarladan ürünü doldurdum, kamyona götürdüm, halde sattım. Faaliyet zirai, elde edilen kazanç hala nedir? Zirai kazançtır. Ama yetiştirdiğim ürünü açtığım dükkanın içerisine soktuğum an faaliyet ticari kazançsa ticari kazanç olacaktır. Bunu bilmeniz lazım kesinlikle. Peki soruyorum. Pazarcıların yaptığı faaliyet zirai faaliyettir.
Ticari.
Ticari hocam.
Neden ticari diyoruz?
Artık satışta değil mi?
Satış yapıyorlar hocam.
Halden almış satıyor.
Dükkan da yok. Arkadaşlar pazarcılık, yani
Hocam kendi ürettiğini satıyorsa zirai oluyor. Ama başka bir yerden alıyorsa ticari.
Ha, evet öyle bir ayrım yapabiliriz.
arkadaşlar pazarcılık faaliyeti yapılıyorsa, lütfen dikkat dinleyin. Pazar yeri takibi suretiyle bu iş gerçekleşiyorsa elde edilen kazanç ticari kazançtır. Neden? Dükkan varmış gibi kabul edilir. Biliyorsunuz değil mi? Her pazarcının yeri belli.
Onlar da bir ödeme yapıyor değil mi yere?
Evet, onun için ödeme yapıyorlar. Ve her pazarcının bir yeri var biliyorsunuz değil mi? Değişmez.
Evet.
Hep aynı yerde olurlar. Öyleyse bu dükkan gibi kabul edilir ve buradaki kazanç da ticari kazançtır. Hocam bir bilgi daha. Bence çok önemli. Buraya bakıyoruz. Zirai kazanç kabul edilmeyen bir faaliyet daha var. Yarıcılık. Duydun mu böyle bir şey?
Evet.
İcar. Bizim orada icara verdik derler. Burada ben tarlam var, arsam, arazim var ve ekmiyorum bunu.
Evet.
Geliyor biri diyor ki ben bu senin tarlanı ekeceğim. Sene sonunda mahsulün yarısı senin, yarısı benim. Bunun ismi yarıcılık faaliyetidir. Dikkatli dinliyorsun. Burada tarlasını kiralayan kişinin elde ettiği kazanç, arsasını kiralayan kişinin elde ettiği kazanç arkadaşlar gayrimenkul sermaye iradıdır. Ne değilmiş?
Evet.
Zirai kazanç değilmiş. Bunu unutmayacaksın, sonra tekrar karşına gelecek. Yalnız burada bir nüans var. Dikkatli dinle beni. Belki duymuşsundur, bilmiyorum. Şimdi burada ben tarlamı kiraladım ya. Eğer giderlerin bir kısmına da olsa, yani giderlere katılıyorsam, bu durumda elde ettiğim kazanç gayrimenkul sermaye iradı değil, zirai kazanç. Bunun için belirlenen belli bir tutar ve oran vardır. Ama ben yarıcılık faaliyeti dersem anlamam gereken şey şudur. Hiçbir gidere karışmam. Hepsini kiralayan kişi karşılar ve ben burada yarı yarıya hasılattan pay alırım. Anlaştık mı? Tamam mıdır burası?
Evet.
Eğer sana kiraladığı arsanın, arsadaki zirai faaliyetin giderinin bir kısmına katıldığı belirtiliyorsa, örneğin gübre giderine katılmıştır, tohum giderine katılmıştır diyorsa bu faaliyet artık yarıcılık olmaktan çıkacaktır. Mutabık mıyız burada?
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Notunu aldın mı?
Evet.
Evet hocam.
Uyuyor musun?
Aldık hocam notu.
Ayrıca arkadaşlar adi şirketlerde faaliyet zirai ise kazanç ziraidir. Ayrıca kolektif şirket ortakları adi komandit şirketlerde komandit ortakların payı şirket faaliyeti zirai faaliyette olsa ticari kazanç idi. Bunu da hatırlayalım ki daha önce size zaten bunu söylemiştik. Hocam zirai kazancın tespiti diyelim beraber.
Hocam bu ziraide giderlere katılıyorsa ona ortakçılık mı deniyordu?
Değil. Artık o yarıcılık faaliyeti olmuyor.
Ha, anladım.
Bu durumda o tarlasını kiralamış olan kişinin elde ettiği kazanç da zirai kazanç oluyor.
Anladım. Onun bir ismi yok muydu hocam?
Yok. Zirai faaliyet diyorlar sadece.
Tamam.
Yani özel bir isim verilmiyor buna. Zirai kazancın tespiti. Zirai kazancın tespiti arkadaşlar. Aynı ticari kazançta olduğu gibi bir gerçek usulle yapılacak. Bir de dikkat et, basit usul diye bir şey olmayacak burada. Tevkifat usulüyle yapılacak. Şimdi buradaki gerçek usulde aynı ticari kazançtaki hükümler geçerlidir diyeceğim. Yani ne demek bu? Hocam burada yine bir bilanço hesabı olacak. Bir de hocam burada yine işletme hesabı olacak. Çünkü ticari kazanç hükümleri geçerliydi. Ve burada ben ticari kazançta olduğu gibi kimin işletmede kimin bilançoda çalışacağına karar verebilmek için düzenlenmiş olan hadlere bakmayacağım. Peki bu düzenleme nasıl yapılacak? Arkadaşlar burada herhangi bir düzenleme yoktur. Burada bu tamamen çiftçinin yazılı isteğiyle seçilir. Yani çiftçiye bırakılır. Çiftçi kendisi talep eder. Bilanço mu işletme mi çiftçi kendisi seçecektir. Ve daha çok işletme hesabını seçeceklerini söyleyebiliriz. Çünkü bunun hatırlayın yükü az. Bir kere defter bir tane. Yani tutması gereken defter sayısı bile burada belirleyici olabilir. Ama buradan soru sana bu kısımdan mı gelir dersen sanmıyorum. Burada sorunun geleceği kısım daha çok hocam zirai kazancın gerçek usulde tespit usulüdür. Yani kimler gerçek usulde çalışır, kimler gerçek usulde çalışmaz. Burada iki tane esas var. Bir, burada işletme büyüklüğü ölçütü var. Bir de hocam zirai taşıt büyüklüğü ölçütü var. O da şurada. Buna da taşıt ölçütü diyeceğim.
Şimdi burada işletme büyüklüğü ölçütünü aşan çiftçiler. Her bir zirai faaliyet için bu ölçütler tanımlanır. Faaliyete göre değişir. Arazi büyüklüğü, ağaç sayısı, hayvan sayısı, ağ kafes büyüklüğü, tekne boyu, kovan sayısı, kutu sayısı gibi farklıdır. Ve bunları bilmeme kesinlikle ve kesinlikle gerek yoktur. Ama şu ifade benim için kafidir. Eğer bir çiftçi işletme büyüklüğü ölçütünü aşıyorsa hangi usulde çalışacaktır? Gerçek usulde çalışacaktır. Peki diğer ölçüt nedir? Taşıt büyüklüğü ölçütü, bu önemlidir. Bir çiftçinin bir tane biçer döver veya benzeri bir araca sahip olması onun gerçek usulde çalışması demektir. Eğer bu çiftçi bir tane biçer döveri varsa işletme büyüklüğü ölçütünü aşıp aşmamasına bakılmaksızın gerçek usulde vergilendirilir. Eğer çiftçinin 10 yaşından küçük 2'den fazla traktörü varsa buraya dikkat et ki burada kanun koyucu resmen kafa bulmuş. Yani ifadenin kendisi karışık bir ifade. Anlamam gereken aslında şudur burada. 10 yaşından küçük dedim. Yani 10 yaşına kadar mı diyeceğim? Doğru mudur?
Hı hı.
2'den fazla traktöre sahip olanlar 10 yaşına kadar en az 3 traktöre sahip olan demektir bu, değil mi? Ne dersin? Yani 2 traktör dedim, 2,5 traktör diye bir şey olamayacağına göre en az 3 traktör diyeceğim. Dikkat ediyorsun. 10 yaşından küçük en az 3 traktör olacak. Yani örnek yapıyorum. Efendim diyorum ki Aysel eker biçer. Traktörüm var, eker biçer. 15 yaşında dede yadigarı bir traktörüm var. Bayılıyorsun. Bir tane ondan var. İki tane efendim 10 yaşında traktörüm var. İki tane de 3 yaşında traktörüm var. Aysel sen gerçek usulde mi çalışırsın yoksa tevkifat usulüne mi tabi tutulursun?
Gerçek usulde hocam.
Neden?
Çünkü 3 yaşında 2 yaşında neydi bu 10 yaşına kadar olan? Hangi araçtı?
Traktör.
Yani 3 yaşında.
Ha, traktör varsa tamam o işte.
Bak tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. 15 yaşında dede yadigarı bir traktörüm var.
Tamam.
10 yaşında 2 tane traktörüm var. 3 yaşında da 2 traktörüm var. Toplam 5 traktörüm var.
Tamam hocam 2'den fazla olduğuna göre traktör sayım.
10 yaşından küçük kaç traktörüm var Aysel?
5.
10 yaşından küçük. Bak tekrar ediyorum.
Evet.
Bir tane 15 yaşında traktörüm var. Bu 10 yaşından küçük mü?
Tamam. Evet. Hayır, 10 yaşından büyük hocam, onu saymadım.
Hı, tamam. 10 yaşında iki tane daha traktörüm var dedim. Etti mi 3?
Tamam.
Bir de 10 yaşında dedim, farkında mısın?
Evet.
10 yaşından küçük olması gerekmiyor muydu?
Ha, 10 yaş. Evet hocam.
Bu da yok. 3 tane, 2 tane de 3 yaşında traktörüm var dedim Aysel.
Doğru biliyorum. Evet.
2 tane oldu. Nasıl ben gerçek usulde çalışıyorum Aysel?
Pardon hocam, ben o şeyi de saydım. 10 yaşında olan da saydım.
Dikkatli olmak lazım. Özellikle kafanı karıştıran 10 yaşı ifadesi oldu değil mi burada?
Evet.
Şimdi dikkat ediyorsun. Biraz önce söylediğim gibi gerçek usulde çalışacaksa biri kendi yazılı talebiyle bilançoyu ya da işletme hesabını seçebilir dedik. Bu arada buradaki esaslar aynı ticari kazançta olduğu gibidir. Eğer bilançoda çalışıyorsa zirai bilanço hesabı esasına göre defterleri tutar. Eğer işletme hesabındaysa zirai işletme kazancı defteri tutacaktır bu kişi. Şimdi gerçek usulde tespiti anladık. Acaba orada alt başlık olarak ne verilmiş? Zirai kazançta hasılat mı verilmiş? Zirai hasılat hangi kalemlerden oluşuyormuş onu vermişiz. Yalnız burada bir bilgimiz var. Birisi bilanço esasını seçerse 2 yıl geçmeden işletme hesabı esasında ne yapamıyormuş? Dönemiyormuş. Artık bu 2 yıl benim için kalıptı hocam. Daha önce de söylemiştim. Basit usulden çıktıysa 2 yıl geçmeden tekrar ne yapamayacaktı mesela ticari kazançta? Basit usule geçemeyecekti. Zirai hasılat şu kalemlerden oluşurmuş. Bakalım nelermiş bu kalemler. Her türlü zirai mahsulün satış bedeli uygundur. Zirai makine aletlerin başka kişinin işletmesi karşılığında alınan bedeller ki bunun özel olarak zirai kazanç olduğunu söylemiştik. Gider yazılan değerlerin satılması durumunda bunların satış bedelleri. Mahsulün hasara uğramasından dolayı alınan sigorta tazminatları. Amortismana tabi iktisadi kıymetlerin satılmasına elde edilen bedeller. Zirai mahsulün takaslanması halinde verilen mahsullerin hangi bedeli? Emsal bedeli. Emsal bedel neydi? Emsal bedel neydi hocam?
Örnek alınan değer değil mi?
Yani nasıl anlarız?
Gerçek bedeli değil miydi?
Emsal bedel.
Yo, örnek alınan bedel de şey.
Evet, örnek alınan bedel. Yani benzerlerine göre satılsa
Piyasadaki.
Evet.
elde edeceği bedel nedir? Emsal bedeldir.
Evet.
Tohum verdik, gübre aldık. Takaslama yaptık örneğin.
Peki buradaki hasılatı nasıl yapacağız? Eğer ben tohum aldıysam bu tohumun benzerlerine göre elde ettiği, yani benzerlerine göre tanımladığım fiyatı emsal bedel olarak kabul edeceğiz ve ona göre bunun hasılat olarak kaydını alacağız. Efendim işletmede üretilen tohum, yem, işletmede kullanılan ziraat mahsulünün emsal bedelleri ki biraz önce söylediğimizin bir farklı çeşidi. Bunların hepsi zirai nedir hocam? Hasılat kalemidir. Şimdi gel burada bir de zirai hasılatta indirilebilen ve indirilemeyen giderleri gör. Şimdi artık benim için bunları akılda tutmak, daha doğrusu soruda görmek daha kolay. Neden? İşle ilgili olan iniyordu, işle ilgili olmayan inemiyordu. Bu kadar netti. Ayrıca zirai hasılatta indirilebilen kalemler ticari kazanca göre fazla çıkacaktır. Neden? Çünkü çiftçi teşvik edilmeye, desteklenmeye çalışılır. Ticari kazançta olmayan bazı indirim unsurlarını burada görürsün. Mesela hocam şöyle bir şey hiç duymamışsındır. Zirai makinelerin yakıt, yağ, elektrik ve yedek parça ve bakım giderleri. Bir dakika. Yani zirai makinelerin yakıtı dediğimiz şey nedir? Mazot. Bunu düşürebiliriz. Hele bu zirai işletme için alınan borç paraların faizleri. Bir dakika, çiftçi borç alır mı? Çiftçi alır hocam. Çiftçi bol bol ne çeker? Kredi. Bu kredi için ödenen faizler ne kabul edilecekmiş hocam? Gider. Bunu başka bir yerde bulamazsın. Dikkat et. Peki başka ne var imiş? Efendim, işletme ile ilgili ödenen vergi resim var. İşletme ile ilgili seyahat ikamet gideri. Artık tekrar ediyor. Genel mahiyetteki diğer giderler. Devam ediyor, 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 ediyor ve birden geliyor başlık. İndirilemeyen giderler. İndirilemeyen giderler aynı ticari kazançta olduğu gibi artık akılda kalıcı. Çiftçinin kendisini, eşini ve çocuklarının işletmeden çektikleri paralar inemez. Çiftçinin kendisine, eşine, çocuklarına işletmeden ödenen aylıklar, ücretler, tazminatlar ve ikramiyeler inemez. Çiftçinin kendisine, eşinin, çocuklarına işletmeye yatırdıkları sermaye işlemindeki faizler, her türlü para ve vergi cezası artık tekrar etmeye başladı. Zaten kendini yine görmüş oldun bunu. Evet, zirai kazançta dedik ki bir gerçek usul vardır ki orada ticari kazanç hükümlerine göre konuyu anlattık. Geldik dedik ki bir de tevkifat vardır. Buradaki tevkifat hangi belgeyle yapılıyordu? Yok, bu değildi ya. Hangi belgeydi bu?
Müstahsil makbuzu.
Müstahsil.
Müstahsil makbuzu.
Müstahsil makbuz. Demiştik ki biri gerçek usulde vergilendirmeyen çiftçiden mahsul alır ve tevkifat yapma zorunluluğu olursa bunun düzenleyeceği belge müstahsil makbuzudur. İki nüsha olarak düzenleriz. Biri çiftçide kalır, biri de kendisinde kalır. Şimdi burada arkadaşlar vergilemede nasıl süreç çalışır? Tevkifat yöntemi varsa beyanname yok. Yani çiftçi bunu beyannameyle bildirmiyor. Ama çiftçi burada stopajla vergilendiriliyor. Nasıl oluyor? Hocam mahsul alımlarında %4, orman ve hayvan ürünleri alımlarında %2 stopaj yapılıyor. Ve bu stopaj sonra stopajı yapan sorumlu kişi tarafından muhtasar beyanname ile bildiriliyor. Şimdi dikkat. Eğer bu zirai faaliyet ticaret borsalarına tescilli olarak yapılırsa buradaki stopaj oranları yarı yarıya düşecektir. Yani kayıtlıysa %2 mahsul alımı. Hayvan ve hayvan ürünlerinde ise %1'e düşecektir. Buradaki ne oranı hocam? Tevkifat oranı. Yeni bir kazanç karşıma geldi. Hadi şu kazancı da şöyle bir bakalım. Burada neler var hocam?